Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sinbo'nun yumurta pişirme makinesi geldi önümüze. Onu tanıtacağız. Nasıl kullanılıyor, ne kadar su konuluyor hepsini göstereceğiz. Bakın yumurtalarımızı da burada 4 tane pişireceğim. Hemen açalım arkadaşlar. Sinbo yumurta pişirme makinesi kutu açılışına hepiniz hoş geldiniz. Hemen kullanım kılavuzu şurada. Siz bakarsınız, ben şöyle atıyorum. Abi biz doğuştan öğreniyoruz bu işleri ya. Hoppa. Şöyle çıkartalım. Var mı kutusunda bakacağımız bir şey? Ne varmış? Yumurta pişirme kapasitesi 7 taneymiş. İğneli ölçüm kabı. Buradan iğneyle deleceğiz, onu göstereceğim. Kolay temizlenebilme özelliği ve açma kapama düğmesi. Onun dışında başka bir şey yok. Kutuyu da atabiliriz. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce ısıtma tepsisini gösteriyorum. Bu bildiğiniz tava. Ama nasıl bir tava? Elektrikli. Buraya su koyacağız. Ölçüsü var. Şöyle bunu açtık. Bakın açma kapama düğmesi burada. Çok kolay bir yerde. Şöyle açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bunu hemen elektriğe takıyorum ben. Hoppa. Şöyle taktım. Evet. Biraz daha yakın mesafeye girelim. Size derin anlatmak istiyorum bu mevzuyu. Evet. Şimdi şöyle de derin anlatırken gene yükseleceğiz. Evet. Şimdi bakın. Poşetlerini de atalım. Üst kapağı yumurta koymaya folluk. Ben folluk diyorum. Ve en önemli ölçü kapağı bu. Şimdi nasıl yapacağız? Bunu baştan şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bunu da yumurta şeklinde yapmışlar. Tutacağını şöyle görüyorsunuz. Uzay mekiği üssü gibi. Şimdi arkadaşlar bu en önemlisi şu. Buradaki şöyle göstereyim. Çok yakından göstermem lazım çünkü kaçırmamanız gerekiyor. Bakın şu sert pişiriyor. Hard yazıyor ya, sert pişiriyor. Yani iyice içi dışı pişiyor ya, o şekil. Bakın döndürüyorsunuz. Çizgiyi görebildiniz mi?
Bu orta. Ne yazıyor? Medium mu yazıyor? Bu orta. Cıvık istiyorsanız içi sulu şu. Soft. Bakın. Soft. Şimdi burada önemli olan şey şu. Soft istiyorsun. Buraya kaç tane yumurta koydun? Bak karşısına yazmış. 2 tane koyduysan karşısı tarafına kadar suyu dolduracaksın. 4 tane koyduysan şuraya kadar bak. Hepsini yazmış. 7 tane koyduysan şuraya kadar su koyacaksın. Şimdi biz kaç tane koyacağız? 4 tane. Dur bakayım. Heh. Burada 4'ü bulacağız. 4 nerede? 4 burada. Şuraya kadar koyacağız. Yani 5 ile 3 arasına kadar koyacağız su. Hemen onu da dolduralım. Bu çok önemli arkadaşlar. Yoksa kullanamazsınız bu makineyi. Evet, şimdi ben tam orta istiyorum. Orta istiyorum. 4 tane koyacağım. Şuraya kadar koyuyorum bak. Yani şuraya kadar koyacağım. Bunun 3'te 1'i kadar ya. Ama o çizgiyi mutlaka geçirmeyin derim. Şöyle. Evet. 4'ün karşısına bakıyorum. 4 yumurta koyacağım. Tam vallahi geldi. Şu. Şimdi kapağını bunu açalım. Yumurtalarımızı buraya şöyle koyuyoruz. Fakat bu yumurtayı çatlatıyor biliyorsunuz. Tuz vesaire koyamadık. Şöyle koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Bunun altında iğne var. Şunun altında. Ne yapıyoruz? Şöyle. Şunun en iyisi ben suyu koyayım. Koyduktan sonra göstereyim. Bakın burada altında <laughs> iğne var. Çok saçma geldiğini biliyorum. Ama böyle. Şimdi ben bunun bir tanesini şöyle deleceğim. Şöyle yapayım da kırılmasın. Hava bölümünden böyle deldim bak. Çatlıyormuş galiba. Bunu da deleyim. Bir tanesini delmeyeceğim. Bakalım doğru mu? Bir tanesini delmeyeceğim abi. Evet. Bunu da koyduk. Hoppa. Şimdi en güzel kısma geldik. Makinemizi açıyoruz abi.
Makinemizi açtık. Küçük bir düğme. Kırmızı ışığı yandı. Sularımızı da şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar, kaynama sesi geliyor. Siz bu kısımdan sonrasını hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 dakikada hazır oldu. Şu an kapatıyoruz. 8 dakikada tamamlandı. 8 ile 12 dakika arası diyor. Ama görmüş olduğunuz gibi 8 dakika yetti bile. Bakın, o yüzden deliyoruz. Şuradan çıkıyor. Hava alıyor. Bunu delmedik. Bilmiyorum pişti mi? Şimdi soğutma işlemine geçeceğim. Şunun içinde soğutacağım arkadaşlar. Şöyle. Yani ben orta kıvam istemiştim. Bakalım. Orta kıvam oldu mu? Hoppa. Bakın. Burada böyle koyduğunuz yerde şeyi önemli olacak. Ne derler? Düzgün olacak. Benim masa biraz yamuktu. Bakalım pişmiş mi? Hemen teste geleceğiz. Evet arkadaşlar, soğuttuk. İnşallah pişmiştir. Şu anda pişmiş gibi duruyor. Kolay da soyuluyor. Ha, bak. Su çıktı, demek ki yarı yarıya pişmiş. İyi, tam istediğim gibi ya. Çok katı değil. Sonuçta 8 dakikada 4 taneyi kaynattık yani, pişirdik.
Bak tam çıktı. Şimdi arkadaşlar şöyle keselim. Yakından göstereyim size. Belki kıvamını merak ediyorsunuzdur. Bazıları için çok önemli oluyor kayası. İşte bilmem ne. Bu neymiş? Plastik. Kayası bilmem ne diyorlar. Çok önemli bizim için diyorlar. Oo. Tam kayası olmamış mı? Bak. Efendim afiyet olsun. Efendim bal şeker olsun diyorum. Bu kadar da basit beklemiyordum yani pişirmeyi. Demek ki hemen şakşuk 8 dakikada işlem tamam. Ama dediğim gibi o plastikteki ölçülere dikkat edin. Kaç tane yumurta koyuyorsanız karşısındakine kadar su koymanız, doldurmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Bu testi de başarıyla geçtik arkadaşlar. Evet. Bence çok güzel. Tam kayısı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam. Tam kayısı.